Türkiye'nin en iyi kebapçısı, aynı zamanda ihtişamlı mekanlarıyla dikkat çeken Kaşıbeyaz Ataşehir'deyiz. Water Garden'da bugün kahvaltıya geldik. Zengin bir açık büfesinin yanı sıra serpme kahvaltı sunuyorlar. Burada bir satış reyonu var. Kaşıbeyaz, Türkiye'nin en iyi baklavaları. Bir sürü büfe eşliğinde çok nefis bir kahvaltı sunuyorlar. Bizim mıntıkamız olan Aqua'daki de böyle güzel ve ihtişamlı. Ama burası da ayrı bir dünya olmuş. Su oyunlarını da izleyebiliyorsunuz. İleride tam önünde. Tostlar, gözlemeler, çeşit çeşit yemekler.